Merhaba arkadaşlar. Pokemon Emerald'da birlikteyiz. En son Rayquaza'yı uyandırmıştık. Şimdi Pelikan'ın cesedini kullanarak Sootopolis şehrine gidiyoruz. Sootopolis şehrine gittiğimizde ekran Groudon ve Kyogre'nin savaşına dönüyor. Yalnız Kyogre Groudon böyle yapıyor. Sonra bu ikisi versus atarken gökyüzünden Rayquaza iniyor. Yeşil bir ışık beliriyor. Ve adam kavgayı ayırmaya geliyor. Şerefsiz çok şekil Pokemon ya. Bir bağırıyor ve iki Pokemon da geri çekiliyor. Daha sonra Rayquaza da gidiyor arkadaşlar. Sonra hava yavaş yavaş düzeliyor. Benim sesim de düzeliyor arkadaşlar. Şimdi G M'e saldırmadan önce bir takımımızı ayarlamak gerekiyor. Takıma Tarkan'ı alıyorum. Pelipper üzgünüm. Takıma iyi hizmet ettin ama görüşmek üzere. Ve takıma, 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 takıma Banetta'yı alıyorum. Artı, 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 artı Zubat'ı alıyorum. Relicanth'ın saldırıları nelermiş? Fena değil. Relicanth'ı alayım. Ama ölebilir. Şimdi dost doğru G M'e gidiyorum arkadaşlar. G M'le savaşmadan önce Max ile konuşuyoruz. Bu iki tane efsanevi Pokemon'u nasıl savaştırdık? Ne kadar kötü insanlarmışız diyor. Sonra Archie ile konuşunca malın önde gideniymişiz diyor. Sonra gülüyor. Daha sonra arkadaşlar ilerleyen bölümlerde bu iki karakter evleniyor ama göstermiyor oyunda. Daha sonra bu Hırbo ile konuşunca bize H M sıfır yedi olan Waterfall, Waterfall'u veriyor. Ve G M'e dalıyoruz. Şimdi ilk olarak Şu buzların üzerinden bir kere geçerek kapıya ulaşmamız gerekiyor. Güzel bir oyun. Ben bile bile en son yerde düşeceğim. Çünkü aşağıdaki trainerlarla savaşmam gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde geçiyoruz. Burası biraz karışık olabilir. Ama kolay. Oha, repel varmış. <laughs> Hapşırdım dostum. Şimdi gitmemi bekliyorsunuz ama aşağı düşeceğim. Çünkü trainerlar var. Öne kimi koyalım? Bu dişi koyalım. Rakipte Carvanha varmış. Karavana. Sludge Bomb. Scratch attı. Tek, tek yedi. Kamil. Sharpedo varmış. Pedofili Pokemon. Buna da Giga Drain atıyorum. Aa, o Crunch. Tek yiyebiliriz. Yemedik. Evet, bunu yendik. Bir sürü trainer var burada. Bol bol. Şimdik, şimdik. Şuna savaşalım. Golden'ı varmış. Sludge Bomb. Bir Sludge Bomb daha. Şimdi arkadaşlar, ben normalde Rayquaza'yı yakalamak isterdim. Ama bir önceki bölümde kamillik yapmışım. Şey yapmışım. Banette'de yakalamışım oradan. Mecburen Rayquaza'yı öldürmem gerekecek. Ama Banette bu son G M'de işime yarayacak. Helal bu diş.
Sludge Bomb'la zehirlendi Kamil. Ayrıca bir yerden okudum. Azurill gelişince cinsiyeti değişme ihtimali olan tek Pokemon'muş galiba. Oha diyorum. Bu kadar da topluluk olunmaz. Marill çıkaracak. Pokemon değişelim. Katile bir bakalım. Neler yapabiliyormuş. Rock Tomb yapıyor. Rakibin hızını kesiyor böyle, böylece. Yağmur dansı yaptı. Takedown yapıyor. Lan ben de su Pokemon'uyum. Ayrıca Rock, Rockhead yeteneği sayesinde recoil'lerden etkilenmeyen bir Pokemon. Katil. Güzel vuruyor ya. Leveline göre karşında, karşında otuz dokuz level adam var. Esnedik. Uyuyacak. Bubble Beam attı. Fena koydu. Çünkü yağmur yağıyordu. Takedown atıyorum. Miss oldu. Aa, Rollout'a başladı. Tabii Rollout'un yarısında uyuyakaldı. Pis vurdum. Ama kritikle birlikte pis vurdum. Ay oran birine tüküreyim ya. Buradan da anlıyoruz ki katil takıma uyum sağlayabilecek bir Pokemon. Evet, Nob'larla savaşmaya devam ediyoruz. üç tane Pokemon'u varmış. Clamperl varmış. Sludge Bomb atıyorum. Son Sludge Bomb'um. Whirlpool yaptı. Asit yapacağım mecburen. Adam yağmur dansı yaptı. Corphish'i varmış. Giga Drain var bende de. Lombre, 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 Lombre. Git Sansar.
Secret Power. Fake out yaptı. Flinch yedik. Secret Power. Uproar yapıyor. Kimse uyuyamayacak Uproar boyunca arkadaşlar. Sesim neden az geliyor ya? Sinirlendim. Özür dilerim. Şimdi savaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu dişin P P'ler pert oldu. O zaman şuradan bir item kullanalım. P P'leri attırmak için ne vardı bakalım. P P Max. Ha, bu boost yapıyor. Giga Drain'i boostla ya. Max Elixir de kullan. Tamam. Double Battle yapalım mı? Hadi yapalım. Uh-oh. Yanlışlıkla Double Battle yapmadım. O Giga Drain sekiz olmuş. Ha ha. Sludge Bomb da atalım. Aslında takıma Banette'i aldım. Aslında pek de leş bir Pokemon değil ama bakalım görece göreceğiz yani. İnşallah ölmez. Curse çok işe yarıyor. Ama işte ölme şansımız var Curse kullandıktan sonra. Canımızın yarısı gidiyor ya. Sludge Bomb. O Supersonic attı. Ya of, bir kere de kendimize vurmayalım abi. Fury Attack. Böyle zehirlenirsin. Giga Drain. Fury Attack. O kritik. Bir kere daha kritik vurursa. Vurma lan. Aa. Kendimize vurmayalım. A o a o. Pokemon değiş. Pokemon değiş. Şey yoluna gidiyorduk arkadaşlar yani, anladınız. İt kritik vuruyor ya. Headbutt. Sansar. Süper hızlı bir Pokemon. Bu diş otuz sekiz level oldu. O zaman Hyper Pot. Savaşa devam ediyoruz. Aşağıda Double Battle var. Harbiden Double Battle var. Banette eşlik et. Uyumlu oldu ya. Banette eşlik et.
Ha, iki tane noob Pokemon. İkisi de birbirinden noob. Sludge Bomb ve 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 Nightshade. Banette'i o kadar kolay yatıramazsınız. Feebas nedir ya? Allah'ını seviyorsan Magikarp'ın laciverti ya. Sadece Water Pulse, Water Pulse, Water Pulse konuşamadım. Water Pulse, Water Pulse da biliyor. Lan Banette ölecek. Banette ölmemeliydi. O yüzden pot kullanmam gerekiyor. Ulan ne bitmez Pokemon'larınız varmış ya. Adam can kullandı. Ha, tavlandı. Lan Feebas'a mı tavlanıyorsun? Git yakışıklı birini bul. Oha, o zaman gay olurdu, pardon. Güzel bir kız buldu yani. Üf, pöf ya. Adam aşık beyler. Liseli aşıklar. Sen vur kendine vur geri zekalı. Bir dahaki tur ölüsün dostum. Adam ısrarcı, ölmemek için ısrarcı adam. Yuh ya. Allah kahretsin seni. Sonunda hele şükür. Hele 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 şükür. İki trainer daha varmış. Savaşacağız. Boşa gelen çekilir. Giga Drain'i yapıştırdım. Tek. G M'in Whiscash'ı vardı galiba. Ona tek atacağım sanırım.
Golden. Waterfall yaptı. Aptallık yaptı. Evet, bütün trainerları yendim. Şimdi bir hastaneye uğruyorum. Pot alıyorum. Sonra devam ediyorum. Liderle savaşacağım. Reis bana kaç tane pot ver biliyor musun? Oha, hiper. Ha. on bir tane yeter. Bir de center'a uğrayalım. Evet, şimdi gidiyoruz. Başta bu diş kalsın. Bir kere daha gösteriyorum geçme taktiğini arkadaşlar. Aa, düşüyordum ha. Evet. Karşımda Ludisk var. Giga Drain yapıyorum. Atrak yaptı, lanet olsun. Tavladı. Yok mu şöyle bir kadın Pokemon? Katil varmış. Katil işe yarar mı lan? Katil elinden geleni yap çocuğum. Rock Tomb yaptım. Aa, bir bu eksikti zaten. Bir başımızın karışması eksikti. Water, Water Pulse attı. Süper. Yavaşlattık. Pokemon değiştirdi. Whiscash koydu önümüze. Whiscash'ı da yavaşlattık. Earthquake yapacaktı kesin. Bu dişi çıkartıyorum. Ben biliyorum abi. Giga Drain.
Bunu da biliyorum. Giga Drain yiyecekti. otuz dokuz güzel. C Leo varmış. Katil işe yarar mı bilmiyorum. Adam otuz bir level ve işe yarıyor yani. Bu kadar düşük level'da inanılmaz. T K M T K M. Güzel vurdu görüyorsunuz. Pot. Bir tane potu hak ettin çocuk. Bu saldırısı işe yarar mı? Geri zekalı. Bir raktam daha yapıyorum. İyice yavaşladı. Water Pulse attı. Katil gidici duruyor. Ben yine pot kullanıyorum. Rock Tomb'a devam. Af, şimdi şey kullanacak ya. Esneyelim bari. Belliydi zaten kullanacağı. Bir tane daha pot kullanıyorum. Para da bitiyor, bitiyor ha. Uyu. Rock Tomb'a devam. Başka hikaye saldırısı yok mu bize ya? Uyanma lan sakın. Hadi hadi. Uyu uyu lütfen uyu. Aa uyandı. Mis mi? Mis mi? Yuh! Yuh be yuh be yuh be! Adi kadın ya. İnanılmaz sinirim bozuldu şimdi ya. Crawdaunt varmış. Karanlık Pokemon ama şansımı denemek istiyorum ya. Belki yeriz. Tek yeme... Tamam işim bitti. Geri zekalı. Love... Love Disc var. Sleep Powder yapayım bari. Ya of of bu ne ya? Git Sansar git. Ebenin nikahı ama. Ya bu ne, çok sinir bozucu bir Pokemon'muş bu ya. Tarkanan.
Shadow Ball atıyorum. Bunda başı dönerse yuh yani. Hay potuna tüküreyim senin ya. Hay potuna. Sonsuz pot fabrikası mı var babanın, ne var ya? Kingdra çıkartıyor. Banetta'yı çıkarmanın sırasıdır. Curse yapıyorum. Şimdi bu Kamil'in her tur canı gidecek. Water attı. Şimdi kimi çıkartıyorum? Sansar'ı çıkartıyorum. O Ice Beam. Bu ne abi ya? Canavar, yemin ediyorum canavar. Ölecek şimdi. Aa! Ben yine pot kullanayım en iyisi. İnşallah potun kalmamıştır lan. Ya rest kullandı. İnanamıyorum, rest kullandı ya. Ve uyandı ya. Ya kendini vurmasan şaşarım zaten, geri zekalı. Pota devam. Bu dişi çıkarsam Ice Beam atacak. Kibriti çıkarsam bilmiyorum. Yine pot kullanmak en mantıklısı gibi duruyor. Potun ağzına şey yaptık ama. Hay senin uykuna tüküreyim ben ya. Şimdi uyanamazsın inşallah. Adi. Secret Power. Ya hay. Başının dönmesinin sırası mı geri zekalı? Sansar ağzına tüküreyim ya. Sansar harbi malsın abi. Of, adam full rest. Sansar sen malsın abi. Defol git. Sana bu kadar diyorum yani. Bir pot kullanıyorum.
Beyefendi şimdi rest kullanır. Belliydi. Ama şimdi başım da dönmüyor. Shadow Ball'la işini bitireyim de bir kendine gel. Geri zekalı kadın. Mis geçiyor ya. Double team yaptı ya durmadan. Aa gitti. Körsen gitti. Oley be, oley be. Oley dedim <laughs> ama mutlu oldum, sevindim. Oğlum olsa bu kadar sevinmezdim. Evet beyler. Yendik. Şerefsizi yendik. Sonunda son rozeti de aldık arkadaşlar. T M sıfır üç aldık. Water Pulse. Um, şimdi artık önümüze sadece Elite dört kalıyor. Bölümü burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.